on dördüncü yüzyıla geldiğimizde Şeyyat Hamza ile başlıyoruz arkadaşlar. Yanlarına ben sahalarını da belirttim bu arada. Bu sahaları bilmeniz belki soruda işte Anadolu sahasındaki sanatçılardan biridir gibi bir ibare geçerse belki bir faydası olur düşüncesiyle yanına bunu eklemek istedim. Mutasavvıf bir şair olduğundan tasavvufi ahlaki konular işlemiştir. Yusuf-u Züleyha Mesnevisi. Biz Şeyyat Hamza dediğimizde Yusuf-u Züleyha Mesnevisini arkadaşlar bileceğiz. Lütfen e, eserler evet biraz çok olacak, çok fazla dönem var, eser çok fazla var ama üzerinde durduğumuz eserleri, sanatçıları lütfen öğrenmeye çalışın, öğrenelim. Bol tekrar yaparsak olmayacak diye bir şey yok değerli gençler. Ee, Türk Edebiyatı'ndaki aşk konulu ilk mesnevi olması yönüyle Yusuf-u Züleyha bizim için önemlidir. Kur'an'daki Yusuf suresinden, Yusuf kıssasından esinlenerek yazmıştır Şeyyat Hamza bu mesneviyi. O yüzden önemli bir eserdir arkadaşlar. Ahmet Fakih de yine Anadolu sahası sanatçılarındandır. Dini ve tasavvufi şiirler yazmıştır. Yine bakın dinden ve tasavvuftan etkilenen bir sanatçı kendisi. Kaside biçiminde yazdığı Çarhname'de dünyanın faniliği, günahlardan kaçınmak ve ahirete hazırlanmak fikirleri, anlayışları Çarhname'nin içerisinde mevcut. üç yüz otuz dokuz beyitten oluşan Kitab-ı Evsaf-ı Mesacid-i Şerife Mesnevisi ilk manzum seyahatname özelliği taşır divan edebiyatı için. Gülşehri arkadaşlar Anadolu sahası Selçuklu dönemi sanatçılarından birisidir. Bakın Beylikler dönemi sanatçısı yazmışız. Beylikler dönemi demişim. Kırşehir'in Gülşehri kasabasında doğduğu için kendisine bu mahlası uygun görmüş. Ahi Evran'ın yanında elli yıl, elli yıl kadar kalmış ve o öldükten sonra onun postunu giymiş. Yani kendisi şeyh olmuş arkadaşlar. Mutasavvıf bir şair olan Gülşehri nazım tekniğine hakim ve dilini, aruz veznini iyi kullanan bir sanatçıdır ve çokça soruldu, defalarca sormaktan bıkmadı Ö S Y M. Mantukut tayr, kuş dili anlamına gelir gençler. Mantukut tayrı sormaktan asla kaçmadı, kaçmıyor, hala daha devam ediyor. Feridüddin Attar'ın eserinden çeviridir, alegorik mesnevidir. Alegorik demek sembolik demek. Neden? Çünkü burada arkadaşlar Hüdhüd adını verdiğimiz bir kuş var. Neyi arıyor?
Simurg'u arayışı, yani aslında bir Allah'ı arayış söz konusu derinlemesine bakıldığında. Çünkü tasavvufta arayış en çok kimedir? Aşk en son hangi mertebeye ulaşır? Allah aşkına ulaşır arkadaşlar. İşte burada da Hüdhüd bir temsilci, çevresinde kuşları topluyor ve Simurg'u, yani ulaşılmak istenen en son mertebeyi aramaya çıkıyor. İnşallah okumak isterseniz eseri okuyun. Ulaşıp ulaşmadığını, o mertebeye varıp varmadığı da sizler için bir sır olsun. Araştırma olsun ya da. Felekname bir diğer önemli eseri. Aruz Risalesi de bir diğer önemli eseridir diyebiliriz Gülşehri'nin. Dediğim gibi arkadaşlar Gülşehri'yi biz Mantukut Tayr ve Felekname eserlerine lütfen dikkat edelim. Çünkü ikisi de çok önemli eserler Gülşehri'nin. Aşık Paşa'ya geldiğimizde ise şiirlerinde Aşık, Aşık Paşa, Muhlisoğlu Aşık mahlaslarını kullanmıştır. Anadolu'da yetişip Türkçe eser veren ilk mutasavvuf şairdir. Türkçenin edebiyat dili olması için çaba vermiştir. Yani burada ne demek istiyoruz arkadaşlar? Dönemde o kadar Farsçayı yazmaya çabalayan insan varken hala Türkçeyi korumak istiyor arkadaşlar. Bakın henüz e, o beylikler döneminden çıkılmamış. Yani hala Türkçenin kalıcılığı veya edebiyat dili olması konusunda mücadele veren sanatçılar var. Eserlerinden ilki ve en önemlisi diyebileceğimiz Fakırname, bir diğeri de Garipname'dir. Vasfı hali de verdim ben size önemli olabilir diye ama bizim için Fakırname ve Garipname en önemli eserleri olacaktır. yüz altmış bir beyitlik tasavvufi bir mesnevi Fakırname, otuz dokuz beyitlik mesnevi Vasfı Hal, Garipname de değerli gençler Türklere tasavvufu öğretmek amacıyla yazmış olduğu bir mesnevi türündeki eseridir. on iki bin beyit civarında ve on bölümden bol oluşmuş olan kıymetli bir eserdir diyoruz. Ahmedi de yine Anadolu sahasının sanatçılarından Kütahyalı, Kütahya'nın Germiyan ilçesinden kendisi. Divan edebiyatının kurucularından biri de Ahmedi'dir. Kudretli bir sanatkardır. Türkçeyi iyi kullanan, nazım tekniğine hakim bir kalemi olan sanatçıdır. Eserlerinde detay vermek istedim çünkü burada verdiğim detaylı detay verdiklerim arkadaşlar çokça soruldu. O yüzden bunları şu önemli bu önemli diyemiyorum ama İskender Name'yi ve Cemşid-i Hurşid'i kesinlikle tek geçiyorum diğerlerinin yanında ama diğerleri de önemsiz diyemem.
İskendername eser Anadolu'da Nizami Gencevi'nin İskendername eserine yazılan ilk naziredir. Bunu biz divan edebiyatında ben nerede söyledim arkadaşlar? Nazım şekillerinde, terkibi bentte söylemiştim. Bir kişinin eseri var. İşte gazel yazmış diyelim. Ben de yüzyıllar sonra veya aynı dönemde veya işte birkaç yüzyıl sonra aldım o eseri, devam ettirmek istedim. O zaman önceki yazılmış gazelin şekline, nazım şekline sadık kalmam lazım. Aruz kalıbına sadık kalmam lazım. Konusuna sadık kalmam lazım. Ona göre devamını getirmem lazım. Nazirecilik buydu. İskender'in Doğu seferini konu alır arkadaşlar. Konu olarak İskendername zaten aklınızda kalır. İşte Makedonyalı İskender'in e, e, seferlerini anlatması yönüyle önemli bir eserdir. Cemşid-i Hurşit de Çin hükümdarı Cemşid'in Rus Kayseri'nin kızı Hurşid'e olan aşkını anlattığı bir aşk konulu mesnevidir. Detay sorarak, içeriğini vererek bu şekilde daha önce Cemşid-i Hurşit çokça soruldu. Dastanı Tevarihi Mülük-ü Ali Osman, İskendername'nin son bölümünde bulunan üç yüz otuz dört beyitlik bölüm, Tervihil Ervah, Mirkatül Edeb, Esrarname ve Divan eserleri de Ahmedi'nin bir diğer eserleri diyoruz. Kadı Burhanettin, Azeri sahasının önemli sanatçılarından bir tanesi. Anadolu'da yaşayıp kadılık, vezirlik ve hükümdarlık yapmış. Zaten dikkat ederseniz ünvanı da kadı. Şiirlerinde mahlas kullanmamıştır. Hatırlayın ne demiştim? Bize tuyuları kazandıran kişi Kadı Burhanettin'dir. Yani divan edebiyatında Türklerin kazandırdığı bir türdü. Neye benziyordu? Rubaiye, İran edebiyatından aldığımız rubaiye, halk edebiyatındaki maniye benziyordu. Kafiyelenişi aynı, aynıydı. Tek dörtlükten ve A, A, X, A şeklinde kafiyeleniyordu. Aruz'un yanında heceyi de kullanmış ve bir tane kendine ait olan divanı vardır. Tuyuları da bunun içerisinde veya ayrıca yine tuyuları mevcuttur. Hoca Mesud Anadolu sahasının sanatçılarına, Hoca Mesud'u arkadaşlar Süye, Süheyli Nevbahar Aşk Mesnevisiyle bilmeniz yeterli. Bugüne kadar sorulduğunda sadece bununla soruldu. Bizim için yeterli. Ve on dördüncü yüzyılın en önemli ve son sanatçısına geldik. Seyit Nesimi, Azeri sahasının sanatçısı. Hurufilik tarikatına mensup olan Nesimi şiirlerini bu inanca göre yazmıştır. Bazı gazellerinde Hüseyni mahlasını kullanmış, Azeri Türkçesine yakın yazdığı tuyularıyla bilinir. Farsça ve Türkçe divanı vardır. Seyit Nesimi'nin arkadaşlar E, anlatı, rivayete göre e, derisinin yüzülerek öldürüldüğü söylenir. E, işkence edilerek öldürüldüğü söylenir. Çünkü Hurufilik tarikatı e, aslında şöyle bir şey. Yazdığı şiirler çok derin anlam barındırıyor ama dönemine göre çok ağır. Aslında e, birazcık taşlama şeklinde yazıyor, şatiye şeklinde yazıyor. Di, e, halk edebiyatında görmüştük şatiye. Aslında alay eder gibi görünüp ancak arkasında çok derin anlamlar olan şiirlerdi. Birazcık aslında şatiyeyi andırıyor yazdığı şiirler. İçinde derin anlamlar var ama dönemi cahiliye dönemi, işte etrafındaki insanlar o kadar cahil ki onun yazdığı sözleri Allah'a şirk koşmak, işte kendini Allah zannetmek, işte ben Tanrıyım diyor çünkü ben Allah'ım diyor Seyit Nesimi. Halbuki ben onun yansımasıyım. Zaten ben Tanrıyım. E, evet Tanrıyım. Beni kim yarattı? Allah yarattı. Beni Tanrı yarattı. Onu demek isterken e, o dönemde ne yazık ki sözleri yanlış anlaşılıyor. E, sözünden dönmesi için defalarca ikaz ediliyor ama asla kabul etmiyor. Söylediği sözden geri dönmüyor ve e, derisi yüzülerek öldürüldüğü anlatılıyor. Çeşitli kaynaklarda ve rivayetlerde geçiyor arkadaşlar. Evet, on dördüncü ve on üçüncü yüzyıl sanatçılarımızı birlikte çalıştık arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Umarım verimli olmuştur. Görüşmek üzere diyorum. Hepiniz hoşça kalın.